Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Yeni gelen modda oynuyoruz. Buz Festivali modu. Hepiniz hoş geldiniz. Böyle büyük bir yer var. Buraya indik. Şimdi burayı temizlememiz lazım. Allah aldın o silahı. Ben hala silah arıyorum.
Bir tane vurdum da ikinci vuramadım abi.
Marked a location.
Tam şurada.
Marked a location.
Buradan geliyor abi.
Marked a location.
Bana döndü. Bir dakika. Elimde vektör var ya.
Şurada bir şunun canı yok.
Marked a location.
Burada, tam burada.
Marked a location. Marked a location.
Nerede?
Benim Ahmetciğim. Senin de canı yok ya abi de.
Baydım. Aynen canı bir. Tek bıraktım beni Talha.
Geleyim mi oraya?
Sen bilirsin. Başka yere oyna istersen. Aynen başka yere oyna ya. dokuz kişi var burada çünkü. Vektörün uzatılmışını buldum ben de. Şöyle bir bakayım, burada ortada bir zil var. Sen oynadın değil mi Livik şeyini? İlk defa mı oynuyorsun yoksa?
Aynen öyle. Ben oynadım oynadım. Adamlar benim yanımda.
Valla çözünürlük düşük olduğu için bazı lootları da göremiyorum ben.
Sen.
Sen kime deniyorsun oğlum ya? Hadi git. O snowboard buldum.
Ben aldım.
Kar kar kaykayı.
Abi bir dakika, beni şu beni vuran çocuk vardı ya, onu buldum.
Oha, o önümde bay. Tamam.
Allah kahretsin seni ya.
Haydi. İki kişi kalmış, şu herifi vurmam lazım.
Madem iki kişi var, beni niye çağırmıyorsun abi? <laughs>
Yok, sonradan temizlendi ya. Ulan Talha tek kaldım ha.
Hmm. Yes. Yes yes yes.
Bunu da at, bunu da at. Ne kaldı? Keşke çağırsaydım yani. Burada bir buz loot yeri varmış, orayı biliyor musun? Bu ne? Süzülme diyor. Ha, bu kayma şeyi.
Ahmet sen ha, sana söyleyeyim bak. Gir şey en üste çık.
Evet.
En üste git. O ilk atladığımız yere.
Evet, giriyorum en üstte.
Orada çan var. Çanı çaldı.
M iki yüz aldım, yanlışlıkla bir şeyler atmışsın ya.
Evet, çanı çalıyorum burada.
Çal çanı.
Aa, loot mu verecek burası?
Aynen.
Ateş etsem bozulur mu?
Hayır.
Aa, loot verdi, airdrop verdi. Gördüm. Bakalım neler veriyor. Çözünürlük düşük olduğu için de göremiyorum biliyor musun? Aa, kartopu tabancası verdi. Groza da verdi. M dördün X T'sini alacağım hemen ya. M dört Groza nasıl?
Çok iyi.
Hatta şu ikisini atayım. Ya da M dört U M P yapayım ya. Aha, araba geldi. Şunu bir deneyeyim ya. İşe yarayacak mı? Oy, kalabalıklar. Kalabalıklar vallahi. Geliyor. Buradan gelecek. Oğlum hani lan, nerede bunlar? Alttan ses geliyor. Gördüm. Biri de üstte. Şöyle yapayım. Buradan gelmelerini engelleyeceğim. Şimdi alta geçtiler. Gördüm. Aynen, gel oradan. <laughs> Oğlum nasıl bir şey lan bu? Sen de gel. Aa, ben buradan geçemiyor muyum? Talha. Gördün mü ne yaptığımı?
Yes.
Kolaydı.
<laughs> Helal.
Ya işte çözünürlük düşünce var ya, şu lootlar göremiyorsun ya. Ama mecburiyetten yaptım onu da. Biliyorsun. Fare ekranı bende bozuk.
Aynen.
Gözükmüyor.
Groza'ya geçeceğim ya. Geçtim Groza'ya. Yalnız bu kartopu tabancasında ilk defa deniyorum. Sen denedin mi?
Ya hiç hiçbir şeye yaramaz ya.
Adamı donduruyor diyorlar.
Ya dondur yakında Ahmet adama diyemezsin ki. İşte hadi ben hadi ben işte sen dur ben sana şey atayım diyemiyorsun, anladın mı?
Ha. Anladım. Bir dakika. Groza'da uzun hızlı çekim olmazsa olmaz. Zaten çantam çabucak doldu ya. Şu kartoplarını atayım bari. Başka buranın neyi vardı ya? Başka da bir şey yok herhalde.
Evler var bir de, onları da biraz sonra gösteririm.
Tamam.
Ahmet kartopu silahını aldın mı?
Kaykay var. Aldım aldım. Şurada bir market oluyor.
Kendine iki üç kere sıksana.
Sıkayım. Aa deme yiyorum lan. Aa! <laughs> Victor Reis olurum ben bunda.
He.
<laughs> Aslında bu mod var ya, Weekend'de de daha iyi oynanır ya.
Weekend'de bulmuyor Ahmet işte ya.
Bulmuyor mu? Emülatörde bulmaz.
Ya nasıl biliyor musun? Oynaya, oynamak isteyip oynayacak kişi var ama eşleştirmiyor oyun bilerek.
Ha.
Getirdim diyor, bekleyen beklesin.
Ha S K S de otomatik oldu değil mi? Bir de orası var. S K S otomatik oldu.
Oluyor mu acaba? O yeni sezondan sonra da olabilir belki. Tam emin değilim çünkü.
Yok ya. Göstermişler de onun olması lazım. Neyse ya, onu da sonraki videolarda deneriz artık. S K S bulacak değilim ya şimdi.
Aynen.
Şu kaykay deneyim bir. Evde alan dışı o evi de göstereyim. Yalnız bir şey değil mi? Kaykay hızlıymış ya.
Ne hızlı Ahmet Allah aşkına, kanserin kanseri bir kaykay ya. Harbi diyorum.
Karda mı daha hızlı gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Nerede?
Karda daha hızlı gidiyor gibi sanki bak.
Ya lanet bir şey. Aşırı lanet hem de yani normal lanet değil.
Aynen ya, of. Bir öncekinden farkı yok.
Çok lanet. Ne farkı yok abi?
Benim ekran var ya böyle
Çok kötü. Hoş geldin aşkım.
böyle şey gözüküyor. Büyük göz gözüküyor. Ben de hızlı gösteriyor, anladın mı? Biraz hızlı gösteriyor gibi.
O Oydu.
Yapıyormuş. Yeşillikleri çıkartacak.
Harbiden de kötüymüş ya. Harbiden de kötüymüş.
Aynen tipi çok kötü.
altmış kilometreyi geçmedi. Bir de geyik vardı.
Şey
Geyik nerede? Geyik burada çıkmıyor mu?
O, o da o da şey e, evlerde.
Explore.
Burada oyuncu sayısı yazmıyor değil mi? Sadece o şeyde yazıyor. O bölgede. Geldim. Nerede çıkıyor burada?
Ben onu kendi evimdeyken şey yapıyordum.
Hı?
Çikolata mikolata falan da yaptırıyordum içine ama çok güzel oluyor böyle. Çikolata pasta diyordum. Sosisli mosisli.
Talha buraya geldim ben.
Nefis.
Geyik nasıl çıkıyor burada?
Ee, arkana doğru git. Şu solda bir yerde olmasaydım. Aşkım burada nerede almışsın sen? İlerle ilerle ilerle.
Ee, sol taraftaki evdeydi hem burada.
Ha bak iler,
Hah burada
Karşıda.
dümdüz git.
gördüm gördüm gördüm.
Ahmet bak bu bunu çok sevdim işte. Ben at binmeyi falan çok seviyorum ya. Çok iyi ya. Mükemmel bu.
Dans eden aslı, aslan aklıma geldi ya.
Ahmet de, denizde de yüzüyor bu geyik.
Allah Allah. Hatta dur denizde bir şey deneyeceğim ya.
Tabii.
Kartopuyla kendimize cover falan yapabiliyormuşuz.
Ahmet.
<laughs> Lan bu ne? Aa, şarjörü kendiliğinden doluyor bunun. Bir dakika, nasıl kırılıyor bu?
Bitiyor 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 bitiyor.
Bitiyor mu?
Bitiyor. Tabii bak.
Haydi.
Aha.
<laughs>
Ne işe yarar ki bu o zaman? Bitiyorsa.
Ahmet ama geyik çok hızlı gidiyor suda yani. yüz seksen mi ne basıyor?
Bakayım.
Ahmet sıçtın.
Lan suda gidiyor dedin.
<laughs>
Hani gitmiyor?
Geyiğe bak, geyiğe bak, bir dön geyiğe bak, ne oluyor geyiğe? Geyik öldü.
Oğlum suda gidiyor dedin, gitmiyor ya hani.
<laughs>
Sen beni mi kandırdın şimdi?
Ne kadar komik.
Ahmet canını bir tık kaydırdı, kandırdı seni.
Ulan ya. Şimdi alana girmek için uğraşacağım.
Lan ya.
Bu kaykayla.
Ge- Geyiğin sonu olur. Bence o geyik bir daha doğuyordur Ahmet, orada git bak.
Ya yok yok o kadar da değil Ahmet. <laughs> Dalga geçiyorsun, öyle bir şey yok. O da gidiyor ya.
E ben- belki doğuyordur aşkım. Ölüyor sonuçta.
Aşkım
Lan geyiği de kullanamadan öldük ya.
öyle bir şey olabilir.
Talha alana on saniye. Benim geyiği niye öldürdün şimdi? <laughs>
İlk Canan, Canan verdi o fikri bana.
Ha.
Lan oğlum can gidiyor.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Pazardan başka yok ya. Hmm.
Ahmet alttan gir. İki saniyen var. Aynen böyle alt, alt.
Alttan gireceğim ya. <laughs>
Gitmiyor ki.
Kaykay gitmiyor evet. Şu tepeyi alırsam oyun bende. Drop'u da almışlar.
Gördün adamı.
Nerede?
İki tam V'de. Tam V'de.
Gördüm gördüm.
Ha. Yatar bir de oraya. Ey yavrum ey.
Atarım spreyimi.
Mermi daha kararlı kararlı gitsin.
Ahmet o sağlı gidersen çok açık bir şekilde görürsün onları.
Yok, solumda da var.
İşte o yüzden sağlı git diyorum ya ben sana, sollu gitme diye. O çocuk alt tarafta hemen kaldırıyor.
İkisi de öldü.
Helal.
bir versus bir. Al lan şu kiti. Aa, geliyor o da.
Gelmedi Ahmet, bas gitine. Ahmet o kayaya bomba at.
Ben alanda değilim.
O kayaya bomba at. Bir, bir tık yaklaş. Önünde bir kaya var bak senin. Çek, çek bombanı. Tam önün kayada herhalde o. Gelmiş mi acaba?
Galiba. Lan dikizi açmıyor.
Sağdan at. Bir tık sağdan.
Dikizi açmıyor.
Al işte.
Ayarımı yapmadım ben.
Gelmiş mi?
Aynen orada.
Ahmet sürekli sağa sektiriyorsun. Sollat onu da.
Ya oynarım ya ben buna. Nasıl yanmadı o ya?
Orada değil ki.
Lan oğlum ben kayada sandım ya.
Ahmet hani gelmişti? <laughs> Ahmet ses almadan nasıl geldiğini gördün.
Oğlum benim çözünürlük bak. Çözünürlük öyle düşük ki adam geriye kaçmış.
Abi çözünürlükle sesinin ne alakası var?
Ama ses almadım ben.
altmış diyorum.
Her neyse ya. Sağlık olsun.
Ah be abi. Ah be abi.
Güzeldi. Ben beğendim modu. Şu çözünürlüğü düzeltseler. Ya çözünürlük diyorum, şu mouse olayını.
Şu kaykay, kay, bence de güzel de kaykayla şey lazım. Aa,
Kaykaya hızlandırma lazım. Lan geyiğimi de öldürttün sen benim ya.
kaykay zıplamaması gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Hazır çek. Kaykay zıplamaması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni mod nasıl olmuş? Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.